Hayatta her şeyi kaybedecekmiş gibi hissettiğiniz umutsuz bir anla karşılaştınız mı hiç? Son umut ışığının da söndüğünü düşündüğünüzde, birdenbire mucizevi bir şekilde her şeyin tersine döndüğü bir deneyim yaşadınız mı? İncil'deki Sarepta dul kadının hikayesi böyle bir mucizeyi anlatır. Şiddetli bir kuraklık döneminde, yiyecek hiçbir şey kalmamışken, bu dul kadın, kendisi ve oğlu için son bir avuç un ve yağla ekmek yapıp ölmeye hazırlanıyordu. O sırada Peygamber İlyas ortaya çıktı ve ondan önce kendisi için küçük bir ekmek yapmasını istedi. Önce elindekilerle benim için küçük bir ekmek yap ve bana getir, sonra kendin ve oğlun için bir şeyler hazırla. Çünkü İsrail'in Tanrısı Rab şöyle diyor, Rab yeryüzüne yağmur gönderene kadar un çömleği boşalmayacak ve yağ testisi kurumayacak. Birinci Krallar on yedi, on üç, on dört. Dul kadın, son ununu ve yağını İlyas'a verdi. Bu, Tanrı'ya her şeyi teslim eden iman ve itaat eylemiydi. Ve Tanrı bir mucize gerçekleştirdi. Kadının un çömleği ve yağ testisi asla tükenmedi. En umutsuz anında, Tanrı'nın gücü en büyük şekilde ortaya çıktı. Bu sadece eski bir hikaye değil. Hepimiz hayatta boş ve günahın kuraklığına susamış anlarla karşılaşırız. Ama tıpkı dul kadının çömleğinin sürekli dolması gibi, İsa bize sınırsız lütuf sunmak için geldi. Haçtaki ölümüyle İsa, bizi günah ve ölüm sorunundan kurtardı. Bu, sonsuz yaşam ve bereket getiren bir mucize. Eğer hayatın kuraklık gibi hissediyor, her şey kaybolmuş gibi görünüyorsa, dul kadının örneğini izle. Her şeyi İsa'ya teslim et. Ona iman ettiğin anda, haçtaki sevgisi senin boş hayatını dolduracak. Hiçbir şey yapamadığımızda, İsa her şeyi doldurur. Şimdi sıra sende, bu mucizeyi hayatında yaşamak için.